Rüyada ekmek görmek, zenginliğe ve maddi sıkıntıların bitmesine yorulur. Ekmek, ilmin artmasına, güzel bir eşe, tatlı ve hoş geçecek günlere, mal ve rızkın bolluğuna yorumlanır. Her ne şekilde görülürse görülsün, ekmek gören kimsenin eline zahmetsizce mal ve para geçer. Tandırda, ateşte, sac üzerinde, fırında veya tepside ekmekler, güzel geçim, helal mal, yöneticilik, hayır ve berekettir. Ekmeğin görülmesi hayır, bereket, ilim ve İslam anlamına da gelmektedir. Rüyada ekmeği yüksek bir yerde görmek fiyatının artacağına yorumlanır. Tandırdan ekmek çıkardığını görmek, çıkan ekmekler adedince ele geçecek mala delalet eder. İçi ekmekle dolu sepet, helal rızka, mal ve menfaate ve zenginliğe delalet eder. Yine buğday ekmeği cihat ile de tabir olunur. Ekmeği öpmek ihtiyaçları gidermeye işarettir. Eğer ekmekler arpadan olursa zühd ve perhizle geçimin darlığına işarettir. Yemesi adeti olmayan kimse için arpa ekmeği geçim sıkıntısına ve piyasanın pahalı olmasına işarettir. Rüyada ekmeğin ayaklar altında çiğnendiğini görmek bolluk ve ucuzluğa delalet eder. Beyaz ekmekler kolaylıkla meydana gelen ve hazmı kolay olan rızka ve bol geçime işarettir. Rüyalarınız hayrolsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.